Ben yoruldum.
Ben de yoruldum.
Ah, gelin de dinlenin çocuklar.
Dinlenmeyin çocuklar. Yardıma ihtiyacım var. Bunu benim eve taşımama yardım ederseniz size ödül veririm.
Ne vereceksin Kadri abi?
Evet ya, ne vereceksin?
Sürpriz. <laughs> Hatta şu an elimde.
Yaşasın!
Köfte horlara bak, güya yorgunlardı.
Ödülü duydular ya.
Aman Kadri, ödüllerini muhakkak vermelisin. Eğer gerçekten ödül yoksa...
Biliyorum hocam, bana bir günah yazılır.
Evet, tebrik ederim. Güven önemlidir Kadri. Peygamberimiz çocuklara güvenirdi. Çocuklar da ona.